4 ay içerisinde kendimi nasıl bu kadar geliştirdim? Gelin birlikte bakalım. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Yüzümüzdeki en önemli yer Hunter Eyes, yani gözler. Nasıl mı geliştirirsiniz? Şu an gösterdiğim hareketleri yaparak kırışıkları azaltıp, şişkinliği azaltıp kan akışını hızlandırırsınız. Ve gözünüzü daha çekici kılarsınız. Tabi bunlar tek başına yetmiyor. Videonun ilerisinde diğer şeyleri de anlatacağım. Jawline nasıl mı geliştirirsiniz? Şu an gösterdiğim hareketleri yaparak jawline'ınızı geliştirebilirsiniz. Ama bunun yanı sıra spor, kardiyo falan yapmanız gerekiyor daha iyi belirginleşmesi için. 3 set 12 tekrar şeklinde yaparak her gün yapabilirsiniz. Şu ana kadar gösterdiğim her şey kolay kısmıydı. Şimdi gelelim zor kısma. Öncelikle şekeri bırakmak, sağlıklı beslenmek, abur cuburdan uzak durmak, haftada 3-4 günü spor yapmak, günde 15 dakika kardiyo yapmak, düzenli uyku. Bunları yaptığınızda gerçekten kendinize bir şeyler katıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama bunlar yapmadığınız sürece diğer gösterdiğim hareketleri yaparak kendinize hiçbir şey katamazsınız. Ama bunlar yaptığınızda, diğer hareketleri de yaptığınızda gerçekten işe yarıyor. Ha bir de yüz yıkama jeli, bir tane yüz krem nemlendirici, işte fark etmiyor. C vitamini, güneş kremi almanız gerekiyor. Bunları aldığınızda yüzde akne, işte sivilce, sivilce izi filan bunlar hepsi azalıyor ya da kayboluyor, bilmiyorum tam olarak. Ben de hiç sivilce olmadığı için haberim yok. Ben de sadece akneler filan vardı, onların hepsi geçti. Güneş yanığı falan. Bu kadar. Bunları yaptığınızda kendinizi gerçekten geliştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Tekrardan söylüyorum. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayınız. Daha güzel videolar gelecek. Bu benim YouTube'un ilk videosuydu. Umarım düzgün konuşabilmişimdir. Bu kadar. Diğer videoya kadar görüşmek üzere.